Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir şerbet tarifi hazırladım. Kuru reyhan şerbeti yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Şerbet için uygun bir kabın içerisine yirmi beş gram kurutulmuş reyhan, on beş gram hibiskus, onu da ekliyorum. Bunlar, e, aktarlarda bulunuyor. üç dört tane çubuk tarçın ve sekiz on tane de tane karanfil ekliyorum. Bir adet limonun önce suyunu sıkıyorum. Daha sonra kabuklarıyla beraber ekliyorum. Bu tarif gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Dışarıdaki şerbetlerle asla kıyaslamayın. Bir kere yapın, bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Bu arada bu şerbeti ister taze reyhanla, isterseniz de kuru reyhanla yapabilirsiniz. Hibiskus yerine dilerseniz on beş adet vişne de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bütün bu malzemelerin üzerine iki buçuk litre kaynar su ekliyorum. Suyu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve üzerine uygun bir kapak kapatıp on beş yirmi dakika boyunca demlenmesi için bekliyorum. Sıcak suyu döker dökmez zaten renk vermeye başlıyor. Ee, bu aşamada bir on beş yirmi dakika kadar dinlendirmemiz gerekiyor. Güzelce demlensin. Kapağını kapatıyorum ve yirmi dakika bekliyorum. yirmi dakika sonra kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde demlenmiş. Rengini de tam olarak vermiş. Hemen sizlere de göstermek istiyorum. Rengi gerçekten çok güzel. Kokusu da müthiş. Ee, dediğim gibi bu kesinlikle dışarıda satılan şerbetlerle kıyaslamayın bunu. Ee, bir kere yapın, zaten bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Şimdi hemen bu demlenmiş olan şerbeti süzüyorum. Bir süzgeç yardımıyla süzelim. Hepsini süzdükten sonra hafiften bastıralım. Bütün suyu çıksın. Şerbeti süzdükten sonra limonların da suyunu tekrardan sıkıyorum. Çünkü içinde su birikiyor. Sıktıktan sonra kenara alıyorum ve artık şerbetimiz süzüldü. Bu aşamadan sonra içerisine şeker ilavesi yapacağız. Sizlere tavsiyem bu şerbeti bir gece öncesinden yapın, akşamdan hazırlayın. En azından tadına bakabilirsiniz. Çünkü şeker miktarını damak tadımıza göre ayarlamamız gerekiyor. Ben iki buçuk litrelik, e, şerbete bir çay bardağı toz şeker ekledim. Kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Eğer sizler daha da şekerli olmasını istiyorsanız bunu bir su bardağı ya da bir buçuk su bardağına kadar da çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi akşamdan hazırlarsanız şeker miktarını da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Şekeri ekledikten sonra şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırdıktan sonra bir sürahiye aktarıp buzdolabına alıyorum ve iyice soğutuyorum. Mutlaka iyice soğuttuktan sonra tüketin. Ve şerbetimiz artık servise hazır. Lezzetini sizlere anlatamam. Gerçekten muhteşem oldu. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi mutlaka yapın. Favori içeceğiniz olur. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.